Merhaba arkadaşlar.
Tuz diyor.
Tuz diyor.
Hareket sensörü. Ben tuz aldım.
Bir de IMF.
Hareket sensörü de aldım.
Ben ışık aldım. Ne aldın Dempos? IMF almış.
Ben IMF aldım her zaman gibi. Biz sola gidiyoruz.
Ben hareket sensörü almayayım çünkü koymayı... Ya da tam bu sefer öğreneyim ben.
Sala en son koyarız ya.
Güzel.
Sola gittik biz.
Biz de sağa.
Kan burada hayalet hep sol sağda
Belki biz sağa mı gidiyoruz?
Hı hı, sağa gidiyoruz.
çıkıyor.
Tamam.
O yüzden sola gidiyoruz ya kanka. Ölüm ilk başta ölmemek.
<laughs>
<laughs>
Kan buradaki hayaletler mal oluyor.
Ah pardon.
Arkadaşlardan özür dile.
Dedi ya pardon. <laughs>
Şaka şaka amına koyayım.
Aa ben şey almadım. Belki sen bakacaksın tamam.
Ben aldım ben aldım. Burada olduğunu hiç duymadım, görmedim.
Ya baba tek atsın mı? Gel benimle.
Ne?
Baba tek atsın mı?
Kanka.
Gel.
Oğlum biz niye hep sağa gidiyoruz?
Aman.
Sola gidip yapıp sola sağa gidiyor.
Aman.
Amına koyacağım ya.
Tek atmak falan. Ananı sikeyim. Yanlışlıkla fotoğraf çektim ya.
<laughs>
Ay babanı sikeyim.
Burada burada. Baba kokusundan anlar.
Buldunuz mu?
Bilmiyorum.
Buldum deyip bilmiyorum diyor amına koyayım.
Gel ka. Bura ama ya bura.
Bura harbi bura. Yemin ederim bura.
Ananı sikeyim, ciddi misin? Bakayım.
Vallahi diyorum. 8 derece.
<coughs>
Hangi ile Dempo? Science çalışıyor mu?
Aynen kanka sen hepsi.
Buradan çıkılıyor herhalde ya.
Aha. Neredesiniz? Üst katta falan mısınız?
Biz üst kata mı çıktınız oğlum? Biz sağ tarafta bulduk.
Ay amına koyayım ya. Gel gel, belki orada değiller.
Nereye ne yapıyorsun Ozan?
Burada işte sağ taraf burası değil mi?
Oğlum biz siz soldaysınız diye soldaya gittik amına koyayım.
Ben koridordayım ben Dempos.
Anka. Gel.
Sesler geliyor.
Evet de neredeler amına?
Şuradalar işte ya. Şuradan geliyor. Ben şuradan gidiyorum. Bence buradalar. Aa bak orada görüyorum.
Dempos gel gel oğlum.
Gel gel Berke.
Dur babacık.
Oğlum hangi hileyi açtın lan bu arada?
Oradalar işte. Ha buldum. Ya bu Berke bu.
Neredesiniz la?
Kanka sağdayız işte. Dempos hacı aldım.
Ben motion sensör aldım. Spirit box aldım.
Oğlum bunlar gitmiş bile.
Bir de kitap.
Tuz aldım ben bunu.
Ha burası burası. Gel gel.
Burası mı tamam.
Freezing Temperatures da var.
Tuz koyuyorum o zaman.
Tamam. Dondurucu soğukluk var.
Amına koyayım.
Berk gel, boş ver gel hemen. Bırak eşyaları oraya.
Anta geçti.
Antay.
Hanta geçti harbiden.
Gel motion sensörü koyalım. Yo ne anta amına.
Amına böyle bir yürüme şekli yok. Koşuyor orospu çocuğu. Duyuyor musun Berk?
Duyuyorum duyuyorum.
Koşmasın mı kardeş?
Ne haber beyler?
Bir dakika, tamam buldum. Şuraya koyuyorum. Buraya mı?
Evet koy şuraya. Tam alta F'le koy ha. Amına koyayım.
Ne oldu?
Amına koyayım. Şimdi sıra bizde.
Eşya alıp geliyoruz biz.
<laughs> Dempos gel gel, Dempos gel.
Ben attım üzerimdekileri valla.
Gel gel bir gel.
Ha?
İçerilere tuz koyacağım.
Ben koydum.
Koy kanka buradayım.
Biraz daha koyun oraya işte.
Dur şu an.
Şuraya da haç koydum.
Profesyonel oyuncu.
<clears throat>
Tabi.
Radyo açık mı? Şey, telsiz.
Evet evet evet.
Evet açtım koydum.
İsmine bakalım bir de.
Anta geçti kanka.
Kanka Hunt'ta.
<laughs>
Aynen.
Meğer kapıyı kırdım.
Pat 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 sesler geliyor.
<clears throat>
Mouse.
<laughs> Pat pat pat. Onlar benim vazgeçiyor.
IMF kalmış bu arada sadece kayıt olarak.
Tuza ne ara bastı oğlum, daha yeni çıktık.
Dondurucu soğukluk vardı. Tamam. Ben ne yapacaktım?
Ben ne alayım?
Kanka mum mum Dempos Dempos.
Ben <laughs>
Video kamera alsam belki biz mum alacağız.
UV al bir tane.
UVŞ aldım.
Ben ne alayım?
Ben iki tane aldım, sen de iki
Video
Onu alacağım zaten.
tane al.
kamera.
Sen de bir tane daha al, bir tane daha al.
Alacağım zaten onu.
Dempos.
Berk kaç al istersen. Ben mi alayım?
Al al ya ben.
Dempos mum al mum ha tamam.
Al. Alacağım.
Aldım aldım.
Go go let's go.
Olsun, ben bir tane alayım.
Bu arada mumun ne işe yaradığını anladım ben.
Oğlum kamerayı niye oraya yaptın?
İçinden baktım.
Ne işe yarıyormuş?
Kanka hayat için daha bir iyi ortam oluyormuş. Daha yani nasıl desem.
Gelmesi için mi?
Evet.
Adı neydi lan?
Hani
Unuttuk. Bakmayı unuttuk amına koyayım.
Charles Martin ben yazmıştım oyun başında.
İyi. Güzel.
Oo.
Charles Martin.
Burada yok, burada
Nereye
Show
değil, burada değil, orada
gidiyorsun?
yourself.
değil, orada değil.
Kanka <laughs> yeri deliyorlar şu an bizim evde.
Korktum oğlum.
Harbi lan.
<laughs>
Basmış tuzağa.
Ben girmiyorum. Kanka at bak. Profesyonel mum atmamız lazım.
Oo götüm titriyor lan.
Götünü mü istiyor?
Konuşun abi.
Ya birader ne oluyor ya?
Mef nerede?
Odada bekleyin de bir şeye bakayım şöyle camlara falan bakayım. Amına
İsmi ne
Bak bakalım.
koyayım.
bu elemanın?
Charles Martin. Mef mi öttü? Yok.
Charles
Kapı yok.
Kapı kilitlendi.
Martin, show yourself.
Kapa kapıyı.
Oğlum duymuyorsunuz mu lan?
Lan. Oğlum kapıyı kapa kapa.
Onunu sikeyim.
Oo Berkecan'ın.
Bu ses ne lan?
Oo.
Allah oğlum.
Ya aga kapatmayın şu kapıyı.
Oğlum şu içeri girin lan, içeri girin. Hayır kapıyı kapatalım.
Charles Martin, show yourself.
Aa şey oldu, şey oldu. Şey oldu.
Önden geçiyor. Önden geçiyor
Evet
Kitaba yazdı.
hareket sensörü.
Bir de
işte o. Ananı sikerim.
sakin olun amına.
Charles Martin, show yourself.
Ah.
Give us a sign. Charles Martin, show
No give the sign. No.
Aa yazmış, kitaba yazmış.
yourself. Çektim zaten. Charles Martin, show yourself. Are you old?
Ghost Orb bakalım mı? Ghost Orb bakalım mı?
Are you adult? Olabilir ya.
Bakmak lazım.
Dondurucu soğukluk da var.
Babacı gidiyor o zaman.
Yazı da var.
Oh, Şimdi bir anta geçsin de öldüreyim onu. Ki birisinin içeride kalması yok mu? Benim gibi.
Yok yok.
Hadi babacığım.
Yok.
Onu bugün birisi yaşamasını istiyorum ya. Lütfen. Allah'ım tek isteğim.
Görüşüyorsun.
Ghost Orb vardır ya. Her yerde var, burada mı olmayacak?
Bekle ben bakarım.
Bless you.
Evet ve yok. Bre.
Dur ya bekle.
Aa var.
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 Aa, var var.
Tamam neymiş? Yüreği. Hadi gidelim.
Ben de çok kişi olunca şey oluyor.
Ne yürüyor lan?
Neymiş?
Doncu soğukluk var. Hayal küre. Ha yazmıştı bir de doğru.
Yuri. Tamam, çok kolay o zaman.
Ama eline kanka ya şimdi.
Tamam işte içeri gideceğiz gerizekalı.
Dur ya.
Benim sınav var, benim sınav var.
Herkes bir hapa gömülsün böyle.
Sınav var kardeş, sınav.
Nasıl ya?
Tamam 5 dakika daha oynarız, sıkıntı yok.
Hadi herkes abalsın al. Gel. Berk aldın mı kendine abi?
Aldım aldım.
YouTube abi like atmayı unutmayın.
Aldın mı?
<laughs>
Guys, don't forget to like and subscribe please. We need money.
Sen UV ışını bırak ya. Ben bulduk artık.
Bıraktım
Comment kanka, ne
Gerek yok.
bıraktım.
subscribe ya. Uf salak mısın?
Comment, comment, comment. Yorum atacağın oluyor ki kanka.
Comment, comment.
Kanka Hunt'ı geçtiği an hapı gömdüm, haberiniz olsun.
If you enjoy this video, don't forget neydi?
Kanka ben...
Leave then like and comment.
Click the bellow. Click the bellow.
Click the bell, yes yes. And subscribe.
Nereye kanka nereye?
Subscribe.
Neredesiniz oğlum? Berkecan.
Ne yapayım kanka yani?
Arkadaşlar YouTube kanallarınız var mı? YouTube kanallarınız var mı?
Oo.
Var.
İsmini söyle.
Hi guys, welcome to my
Wooberk.
Ne?
channel. Subscribe.
Wooberk. Aynı benimkine. Wooberk.
Guys don't forget wooberk subscribe. <laughs> Oğlum çok eğlenceli. Ne oldu lan?
Oo, selam. Kendini gösterdi.
Mamma mia.
Kapıyı kapatıyor beyler.
Lezita, lezita.
<laughs>
Yourself.
Fuck you bitch kid. Kid.
The piece of shit. Neredesin lan eşek?
Oo, kapıyı kapatma güzel arkadaşım ama yapma öyle. Arkadaşız değil mi? Hayalet yapma. Ne yaptın? Ona.
Oğlum yeter lan, kapatma lan hayalet artık. Amına vuracağım ha.
Aa, geçti.
Ananı sikerim.
Oo.
Oo.
Hapı gömdüm.
Oh. Oo öldüm ya. Ananı orada yeter sikeyim ya.
<laughs> Tamam beyler kaçış beyler.
Aga be.
Oo!
Bir şey diyeyim mi? Ben hayatımda bu kadar hızlı bir hayalet görmedim amının.
Ben de.
Harbiden oğlum bizde
O neydi oğlum?
Kaç abi?
aynı yerde yürüdü oğlum.
Ben saçlarını gördüm.
Ve
Saçlarının içinden geçtim öyle. Bak YouTube'a atınca videoyu görürsün.
ben yardırıyorum şu an.
Berk nerede? He.
Öldü.
Ya oğlum ya, amınıza koyayım ya.
Bizim niye yanımıza koyun? Gerizekalı. Biz mi öldürdük?
Harbi amına koyayım.
Amınıza koyayım.
Aa! Oğlum ne yapıyorsunuz?
<laughs>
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 Hayır, ikisi aynı anda kapandı bir de.
Oy, mouse kliklerim hızlıdır. Gelin son selfie, son selfie, gel gel. Geç yan yana.
Ya amınıza koyayım ya.
<laughs> Tamam. Let's go guys. Şuna baksana, Hunt 1 saniye sürmüş.
Bak bakayım bana.
1 saniye.
Harbi. Çok hızlı geldi ya.
Oğlum yürüye çok hızlıymış lan, yeni öğrendim amına.
Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Don't forget like and subscribe. Then leave and comment and like. Goodbye guys.
Ama bunda dünkü gibi şaka olmaz herhalde yani.
Evet.
Aa,
Nasıl kapatıyorduk videoyu?
Şaka yapalım dedik adam.
çok hızlı ya oğlum. O neydi amına koyayım?
Oğlum herif ne oldu biliyor musun? Bak Hunt'a başladı kanka.